Yine makas zamanı. Bu klasik bir Napoli pizzası tarzı. Yani şu kenarlar ve yapma usulüyle bir Napoli pizzası olduğunu anlayabilirsiniz. Ben şimdi makasla giriş yapıyorum. Kenarları ekstra böyle çıtır çıtır. Ben bunu seviyorum pizzada. Her zaman hatırlatmamı yapayım. Pizza elle yenir. Tadına bakıyorum. Napoli ocakbaşı gibi oldu bu. Bayağı tam tadı. Et, maydanoz, sumak. Bunlar tam böyle doğu kültürünü aslında yansıtan bir tabak. Farklı. Ne desem bilemiyorum. Şimdi kişniş de arkadan geliyor. Hmm. Bak çok farklı. Bugüne kadar almadığım bir tat. Bir kere çok fazla etli pizza yemiyorum ben günlük hayatımda ama bence hep böyle soğuk şarküteri ürünleriyle pizzalar yiyorduk. Dana tranç kullanıyorlar. Biraz yağsız bir ürün ama nihayetinde içine krema giriyor, soya giriyor. Onu da beklettikleri için bir gün yumuşamış bir et. Ondan bahsedebilirim. Pizzanın hamuruyla böyle çok enteresan bir uyum içinde. Yani yumuşak bir et yiyorsun, güzel bir peynir yiyorsun. Soğanı, sumağı, maydanozu tam böyle kebapçı pizzası gibi oluyor. Çok enteresan bir tat. Yani sevdiğin tatlar bir arada ama pizza yiyorsun. Yaklaşık olarak dört günlük bir süreçten geçiyor. Hidrasyonu yüksek, yüzde yetmişlerin üzerinde hatta. Dolayısıyla akışkan bir hamur ve sürekli çektiğin zaman böyle uzayabiliyor. Hatta kenarların içi birazcık daha böyle gözenekleri bol. Hoşuma gitti çünkü o kabarcıklar aslında mayanın doğru çalıştığını gösteriyor. Etle beraber çok enteresan olmuş. Mor soğanı ben zaten çok seviyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Bir de üzerindeki o limon kabuğu dokunuşu da çok güzel olmuş. Farklı bir tat alıyorum. Yani et, asidite, hamur hepsi birbirine karışıyor. Dışarıda çok yerde, hatta hiçbir yerde yiyemeyeceğiniz tarzda güzel pizzalardan bir tanesi. Benim hoşuma gitti. Bir de damağı dolduruyor bayağı. Hem eti ayrı alıyorsun hem hamuru ayrı alıyorsun. Etle peyniri normalde çok fazla bir araya getirmiyoruz ama bence burada yakışmış. Fırında bunun pişirilme ustalığı da önemli. doksan saniyede kenarları çok güzel şekilde kabarmış. Üzerindeki gözenekler ve hafif bir yanma hissiyatı da var. Burada pizzanın yanında bir sodamız var. Mizu isminde. Çok fazla yerde görmedim açıkçası. İçinde misket limon ve fesleğen var. Tadına bakıyorum. Güzel. Yani kokusu yok normalde ama damağa geldiği zaman özellikle fesleğenin tadını daha fazla alıyorsun. Menünün en pahalı pizzasını yemiştik. Şaşlık pizza altı yüz yirmi lira. Mizu misket limonlu soda yüz on beş lira. Amüsbuşlar yani az önce gelen ekmek ve yağ ve aynı zamanda ricotta peyniri ikram olarak geliyor. Kahve içiyorum şu anda. Bu da ikram. Su da ikram burada. Bence onu da değerlendirmek lazım. Yani yemekten sonra bir kahve içmek istediniz, ücret almıyorlar.